Dalgasını çekseydim.
Evet ya, çok kötü oldu bu.
Hı?
Şey, duman çıktı ya.
Dün başımıza talihsiz bir olay geldi. Ee, bir bayan tarafından dolandırıldık. Ee, bu meslekte çok var e, dolandırılan. Kimsenin mağdur olmasını istemiyorum. O yüzden e, her yere yayılmasını istiyorum bunun. Bayan e, kaynak yaptırmak istedi. Kaynağını taktım ve az bir e, şey kaldı. Az bir kaynak takmam kaldı. Çocuğuma et alacağım diye karşımızdaki markete gidip e, marketten de kaçtı. Oradaki güvenlik kameralarını izledim. Orada kaçtığını gördüm. Maliyeti e, iki bin lira tutarında. İlk, ilk anda şüphelendim. Evet, hani bir kere daha başıma böyle bir olay geldi. İlk anda şüphelendim. Ama e, kendi o kadar güven verdi ki konuşmasından dolayı. Biz de hani ilk etapta e, parasının peşini alamıyoruz tabii ki böyle işlemlerin. E, hani istemekte de çekiniyoruz açıkçası. Daha önce de Bakırköy'de bir arkadaşım var. Ee, onu dolandırmış. Hani bir, bir iki hafta önce iki buçuk bin lira civarında.
Aynı yöntemle mi?
Aynı bayan, e, aynı yöntemde çocuğu aşağıda, hani çocuğunu eşim geldi demiş. Aşağıya inmem gerekiyor. Çocuğumu alacağım. Ondan sonra aşağıya iniyor. Çocuğu e, yani yukarıya çıkmıyor. Kaçıyor gidiyor. Ee, yani ben kimsenin mağdur olmasını istemiyorum. Tüm buradan yetkililere sesleniyorum. Ee, bunun lütfen üzerinde dursunlar. Ben e, emniyete gittiğim zaman benimle ilgilenmediler. Ben e, bunun arkasında durmak istiyorum. Bu kadının da bulunmasını istiyorum. Hani e, her şeyi geçtim, parasını da geçtim, emeğim. İnsanların emeği vardır. Yazık günah. Emeklerle oynamasınlar, insanlarla oynamasınlar. Buradan tüm kuaför arkadaşlarıma sesleniyorum. Çok dikkatli olsunlar. Bu konuda çok dikkatli olsunlar. Hani inanılmaz profesyoneller. Mesela çantasını bırakmış. Çantası içi bomboş. Yani aynı şekilde bir kere daha başıma geldi ama işte bilemiyorsun. İnsanları bilemiyorsun.